Yaklaşan yerel seçimler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yaklaşan genel seçimlerin hakkında iyi olacağını düşünüyorum. Gene aynı biz AK Partiliyiz. AK Parti'ye vereceğiz. MHP'ye vereceğiz. İyi olacak Allah izin verirse, aynı Cumhurbaşkanlığı seçimi gibi. Bu da iyi olacak. Tabii ki şimdi ülkemizde pahalılık var. Ama şu anda Allah göstermesin Suriye gibi olsaydı, Gazze gibi olsaydı biz ne aylığımızı alabilirdik, ne evimizi koruyabilirdik, ne de devletimizi koruyabilirdik. Doğru mu abi? Onun için biz Türk milleti olaraktan birlik ve beraberlik olmazsak Allah göstermesin Suriye gibi oluruz. Al. Nerede Birleşik Milletler Devletleri? Aa, Gazze yanıyor. O kadar çocuklar mahvoluyor. Birleşik Milletler Devletleri nerede? Sade onlar kendi çıkarlarını düşünüyor. Onun için biz akıllı olmamız lazım. Devletimize, milletimize sahip çıkmamız lazım. Aha daha bir ay olmadı. 12 tane şehidimiz oldu. Allah göstermesin. Daha kötüsü de olabilirdi. Onun için devletin dimdik olması lazım. Vatandaşın da birbirine sahip çıkıp beraber olması lazım. İyi olur Allah izin verirse inşallah. Allah hakkımıza hayırlısını versin. İyisi olsun. Tamam.
Peki Toroslar üzerinde verilen hizmetlerden memnun musunuz?
Çok şükür. Elhamdülillah. Yani şimdi bak ben AK Partiliyim, MHP'liyim ama Vahap Seçer'in de buralara büyükşehirin hizmetleri oldu. Allah razı olsun. Şimdi yapılmış bir şeye biz insan olaraktan güzel bir yapılmış bir şeye yapılmamış dersek hiçbir şeyin faydası olmaz. Doğru mu? Allah razı olsun adam yollarımızı, ara yolları, Meski mesele susuz kalmadık hiçbir sene. Daha önceleri mesela bura belediyelik olduğunda Meski'ye bağlı değildi. Ama susuz kalıyorduk. Elhamdülillah şu anda susuz kalmıyoruz. Yani o bize yine yeter. Hakkımızda ne hayırlısı olsun. Allah'ım devletimize, milletimize zayi vermesin. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Gelecek aynı değiştirmeyecek insanları.
İstenilen zaten kendi geliyor dışarıdan Dedikleri gibi boş. Buran esnafları.